Vieira. Vieira yerden Drogba. Drogba ayakta. Drogba. Mücadeleyi sürdürdü. Yerde kaldı, penaltı. Penaltı noktasını gösteriyor Özgür Yankaya. İşte pozisyon. Bu arada bir sarı kart çıktı. Aykut sarı kart gördü. İşaret geldi. Gidiyor Drogba. Drogba vurdu, dışarı gönderdi. Penaltı kaçtı. Drogba penaltıyı kaçırdı. Dünya yıldızı penaltı vuruşundan yararlanamadı.
Zemine kızdı Drogba. İşte penaltı vuruşu. Drogba dışarı attı. Ardından zemini işaret ediyor Didier Drogba.
İşte tekrar izliyoruz.